Türkçe mi ne? Neyle, hangi dilden konuşuyorsun?
Ben dil.
Bağırmadan anlat, adamlar sağır mıdır?
Tanıyorum ya, nasıl da tanımadım ya?
Sen o kameraya, ben bu kameraya veriyorsun.
Baba burada kamera veriyor, tamam mı?
Tamam.
Ha. Şimdi ne var?
Şimdi
Öyle ben Türkçe bilmez, ya güzeldir lan.
bana bakma, kameraya baksana.
Ben Türkçe bilmez. Ben bilmez. Ben bilmem.
Türkçe sen konuş, Türkçe sen Türkçe konuş ben.
Ben bilmem kardeşim, ben.
Zeyko, Zeyko.
Le cali cali cali, şevki da derhani, göndi hani şilani, küçükali girdilani, Rabbi sana bilteyo, dimin hadi ya kurbani, Rabbi sana bilteyo, dimin hadi ya kurbani.
Alkış yapın, alkış.
Ha!
Ha ha. Vallahi bir alkışlayın Ali abimi. Ali abi sağ ol. Sağ ol. Herkese çaylar Ali abiden.
Yok ya! Sana para vermedim, senden para vereceğim kardeşim.
Yo herkese. Bak bu kadar bu çocuklar seni alkışlamış.
Yok. Sana sen vereceksin, sen vereceksin.
Ben niye veriyorum?
Vereceksin, vereceksin, para vereceksin.
Ben vermiyorum.
Ver, vereceksin.
Vermiyorum.
Vereceksin.
Vermiyorum. Vermiyorum.
Vereceksin.
Selamun aleyküm. Ya yemek yiyorsunuz, insan bir çağırır ha, insafsızlar.
Buyur gel abi gel.
Bu yemeğin adı ne?
Siverek tavası.
Siverek tavası bu mudur?
Evet, meşhur Siverek tavası budur.
Ne var var? Bismillahirrahmanirrahim. Tadına bakıyoruz. Kim yaptı bunu?
Biz yaptık abi.
Sen mi yaptın?
Evet.
75 milyon bizi seyrediyor güzel kardeşim. Şu hanımlarımıza, beylerimize bu nasıl yapılır, siverek tavası nasıl yapılır anlatır mısın?
Siverek tavası. Öncelikle domateslerimizi küçük küçük doğruyoruz.
Hı?
Tabii domatesler hepsi organik, doğal domates.
Sen anlatırken ben de yemeğe devam edeyim.
Tamam, sen yemeğe devam et.
Vallahi tadı çok güzel.
Acı siverek biberini koyuyoruz. Ondan sonra bolca et. Ondan sonra onu bir güzel yoğurduktan sonra Siverek'in kendine özgü fırınlarında pişiriyoruz.
Mehmet abi afiyet olsun.
Pişirdikten sonra da sofralarımıza geliyor.
İçinde biber, soğan, soğan yok.
Soğan yok. Domates, yeşil biber, et, sarımsak, kıyma.
Kıyma, bu et mi kıyma mı? Satırda ama.
Aha.
Satırda çekilmiş kıyma. Sevgili seyirciler, tadı, acısı, salçası o kadar güzel, o kadar yerinde ki. İsmi neydi?
Erhan.
Erhan, ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Elimizi daldırıp daldırıp yiyoruz. Öyle bir tadı var ki. Ben şu yaşıma geldim. Böyle güzel bir siverek tavası vallahi yemedim. Afiyet olsun. Açın ağzınızı. Aç ağzını. Aç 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 ablam. Aç ablam. Aç abim. Aç ağzını. Hadi afiyet olsun. Al.
Bunu yesem bu daha acı. Ha, o daha mı acılı? Dur biraz oraya bir ekmek çalak. Ben böyle tava tava gezerim.
Ekmek. Kola verin ha.
Oo! Bu vallahi tam acı. Bizim Adanalı acıyı çok severler. Vallahi bu daha acı. Bu acı yemeyenler için yaptınız.
Evet.
Siz ağzınızın tadını bilmiyorsunuz. Ağzın işte acısı buradadır, malın iyisi buradadır. Siz yiyin onu. Erhan, tüpün üstünde mi yaptın kardeş?
Yok, Siverek'in kendine özgü taş fırınları var.
Hazırlayıp fırına verdin.
Evet. Başka yerde Siverek'ten başka bir yerde bu fırınlar yok.
Biberi isot değil mi?
İsot.
İsotun o kadar güzel bir tadı var ki sevgili seyirciler. Böyle adamın ağzına alıyorsun. Yemeye başladıktan 3-5 saniye sonra ama harika bir şey. Hele pide, sevgili seyirciler, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'daki büyük şehirler şu pideyi bulamazsınız vallahi billahi. Bak bu da Siverek pidesi ha. Bu da Siverek pidesi ona göre yani. Siverek tavası Siverek pidesi olmadan yenmez. Yenir mi kardeş? Yenmez. Gelin gelin Siverek'e gelin. Herkes Siverek'e gelsin. Bakayım başka bir şey de yiyecek mi, yiyecek bir şey bulabilecek miyim? Allah Allah. Selamun aleyküm. Ustam kolay gelsin. Sevgili seyirciler, tespih dükkanındayız. Ustam nasılsın? İyisin inşallah. Hep merak ederim bu tesbihler nasıl yapılıyor diye. Ustam isminizi alabilir miyim?
Osman Eroğlu abi.
Osman Usta kaç yıldır tesbihçilik yapıyorsunuz?
10 yıla yakın abi.
10 yıla yakın. 10 yıl önce mi başladınız? Bu ne bu torna atölyesi gibi maşallah.
10 yıl önce başladım. Torna abi.
Şu an işlediğiniz şey madde nedir?
Kehribar.
Neden kehribar ustam?
Kehribar doğaldır abi.
Doğaldır. Çam hani böyle çıralar var ya, çıra gibi kokuyor. Çok güzel bir kokusu var. Şu 300 yılda mı bu hale geliyor?
Belki daha fazla.
Şu elimde gördüğünüz kehribar Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu görmüştür. Osmanlı Devleti kurulduğunda bu ağaçta akıyordu. Sonradan ne oluyor? Bunlar fosil oluyorlar.
Fosilleşiyor, sertleşiyor.
Sertleşiyor doğada. Sertleşiyor ve ne oluyor? Bu tesbih oluyor. Sonra da böyle alıyoruz elimize, çekiyoruz.
Aman Siverek, canım Siverek, hem canım hem malım, teksin Siverek. Aman Siverek, canım Siverek.
Hayat tesbih gibidir sevgili seyirciler. Hayat tesbih gibidir. Bazen sallarsın, bazen de çekersin.
Şu anda el işi hocası Ayşegül Hanım'la beraberiz. Merhabalar Ayşegül Hanım.
Merhabalar.
Buralarda neler yapıyorsunuz, neler işliyorsunuz, öğrencilerinize neler öğretiyorsunuz?
Biz genç kızlarımızla beraber eskiye dayanarak nakış diye adı altında açıldı ama yenilikler de yapıyoruz. Süryani işi olsun, seccade kurdele nakışları.
Bu Süryani işi nedir hocam?
Süryani işi kum boncuk ve boru boncuktan yapılan, misina ile beraber yapılan salon takımı diyoruz biz ona.
Şu an seyircilerimize anlatayım, böyle gümüş gibi elimde tuttuğum bunlar şey boncuklar, boru boncuk kullanılmış, normal kum boncuk kullanılmış, misine kullanılmış ve biraz da ağırlığı da var.
Farklı renkli boncuklar da var. Boru boncuk, kum boncuk, misina.
Çok güzel.
Şömen olarak kullanıyor. Salon takımı diye geçiyor tabii.
Bunu masanın önüne böyle üstüne örtüyorsunuz.
Evet. Evet.
Çok hoş. Böyle bir şey ne kadar zamanda yapılır? Çok büyük bir emek istiyor.
Hocam bu çok büyük bir emek isteyen bir malzeme. Bir hafta 10 gün içerisinde bitiyor.
Süryanilerin yaptığı bir şey mi oluyor bu?
Evet. Hı hı.
Süryaniler de bu el işlerinde çok usta usta insanlar.
Bize tabii ki. Tabii bize oradan buraya bize geldi.
Ne güzel ya, ne güzel.
Hı hı.
Bak burada çok güzel bir Türk bayraklı havlumuz var.
Burada da evet. Evet. Hı hı.
Kızlarımızın ellerine kollarına kim yaptıysa sağlık.
Evet.
Ben her zaman diyorum çok güzel bir bayrağımız var. Bakın böyle.
Bunlar da evet kasnakla yapılıyor.
Bizim hanımlarımız böyle mobilyaların üstüne falan değil mi süslemeyi çok severler.
Evet. Bunlar zaten onlar.
Eskiden televizyon örtülerinin üstünde üçgen böyle şu şekilde mutlaka bizim televizyonun üstünde şöyle bir şey olurdu.
Vardı.
Rahmetli anneannem bunu böyle onu sererdi.
Evet.
Onu oradan bozmayacağım.
Halen yaşatıyoruz.
Evet.
Nişan yastığı bu.
Bu nişan yastığı.
Evet. Nişan takılırken yani.
Bu şimdi nişan takılırken gelinle damat kafalarını buna koyuyorlar.
Kafalar değil.
Şu şekilde.
Kafalar değil yüzüklerini.
Durun.
<laughs>
Hayır hayır hocam, şu şekilde ben göstereyim, siz yanlış biliyorsunuz.
Ha, tamam olur.
Şimdi gelin, damat böyle kafasını koyuyor, gelin de buradan bastırıyor böyle. Böyle nişan yapıyorlar. Aslında öyle değil tabii ki. Şöyle yüzükle geliyor böyle tangiri tangiri tangiri.
Evet.
Sonra bu yüzükleri buradan alınıp ha bu yüzüğü böyle getirmek.
Evet. Evet.
Aa çok güzel.
Makasla beraber.
Çok hoş. Bunun adı nedir hocam?
Şu az önce gösterdiğim salon takımı kasnakla yapılıyor.
Ha bunu kasnakla yapıyorsunuz.
Biz bunları kasnakla yapıyoruz.
Bu da galiba örtü, masa, sehpa örtüsü.
Bu evet bu da. Evet.
Bunu böyle karşılıklı çivilere kasnakları geriyorsunuz.
Evet. Evet.
Şurada